Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle milföy hamuru ile görüntüsü harika, lezzeti şahane bir tatlı yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle milföy çanaklarımızı hazırlayarak başlayalım. Milföy hamurlarını kesilebilecek kıvama gelene kadar buzluktan çıkarttıktan sonra biraz bekledim. Benimkiler biraz az yumuşadığı için gördüğünüz gibi kalıpla kesmekte biraz zorlandım. Biraz daha beklemem gerekiyordu. Evet, videoda gördüğünüz gibi bir kurabiye kalıbıyla kesiyorum. Bu şekilde bir kalıbınız yoksa bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Evet, yuvarlak daireler elde ettim. Şimdi daha küçük bir kalıpla orta kısmını keserek çıkartıyorum. Sizler bu aşamada da çay bardağı kullanabilirsiniz. Bu arada ben milföy çanaklarını üç kat ile hazırladım. Fakat sizler iki kat ile yapıp daha az milföy hamuru kullanarak bu tarifi yapabilirsiniz. Evet, ilk yuvarlağın üzerine kenarlarına bir fırça ile yumurta akı sürdüm ve ortası boş olan daireyi üzerine yerleştirdim. Ve şimdi bir tane daha ortası boş daire elde ederek üzerine yerleştireceğim ve yani toplamda üç kattan oluşan bir çanak elde edeceğim. Ve gördüğünüz gibi ikinci katı da yumurta akı sürüyorum ve son katı üzerine yerleştiriyorum ve ilk milföy çanağımız hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve ben şimdi bütün milföy çanaklarını aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Ve milföy çanaklarını tamamlayarak tepsiye aldım. Bu arada fırınımı da alt üst yüz doksan derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken üzerlerine fırça ile yumurta sarısı sürüyorum ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, milföy çanaklarını aynen videoda gördüğünüz gibi üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirdikten sonra fırından çıkarttım ve şimdi soğuyana kadar bir kenara alıyorum. Bu arada iki tane milföy çanağım artmıştı. Onu da diğer tepsiye yerleştirdim ve kenarlardan çıkan milföy hamurlarını da değerlendirmek için tepsiye koydum ve şimdi fırına gönderiyorum ve aynı şekilde nar gibi olana kadar pişirdikten sonra fırından çıkarttım ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi elimle güzelce ufalıyorum ve iyice soğuduktan sonra ben bir buzluk poşetine koyarak buzluğa kaldırıyorum ve daha sonra tatlıların üzerinde, özellikle sütlü tatlılarda kullanmak üzere buzluğa kaldırıyorum ve dilediğim zaman çıkartarak kullanıyorum. Evet, şimdi uygun bir tencereye üç yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı nişastayı alıyorum ve klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve bir litre de sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar koyuyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar çırpma teliyle karıştırıyorum ve daha sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Ve başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Ve muhallebimiz kaynamaya başlayarak kıvam aldı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladığı anda içine bir paket vanilya ilave ediyorum ve vanilya ile beraber güzelce karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum ve daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra sık sık çırpma teliyle karıştırmayı ihmal etmeden soğumaya bırakıyorum. Ve muhallebiyi çırpma teliyle sık sık karıştırarak soğuttum. Şimdi içerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum ve mikserle çırpıyorum. Ve mikserin yüksek devrinde yaklaşık iki üç dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Mikseri bırakıyorum ve kabın kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum. Evet, bu arada bir kase kadar çileği küçük küçük doğradım ve bir tane muzu da aynı şekilde doğradım. Eğer muzunuz küçükse iki tane de kullanabilirsiniz. Evet, meyveleri içerisine ekledikten sonra bir çay bardağı kadar da damla çikolata ilave ediyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra daha rahat kullanabilmek için bir sıkma torbasına koyuyorum. Evet, bu arada milföy çanakları da iyice soğudu. Şimdi kabaran kısımlarına aynen videoda gördüğünüz gibi bir baharat kavanozuyla bastırarak düzeltiyorum. Ve boşluklara hazırlamış olduğum meyveli muhallebiden sıkıyorum.
Daha sonra bir kaşıkla üzerlerini düzeltiyorum. Hepsinin üzerini düzelttikten sonra ben sosunu hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi uygun bir sos tenceresine videoda gördüğünüz hazır meyveli sostan bir paket koyuyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı nişasta ilave ediyorum. Ve daha sonra paketin üzerinde yazdığı gibi klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı su ilave ediyorum ve sürekli karıştırarak pişiriyorum. Ve kaynamaya başlayıp kıvam aldıktan sonra altını kapattım ve bir iki dakika karıştırdıktan sonra bir kaşıkla aynen videoda gördüğünüz gibi üzerlerine koyuyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Bu arada elli gram beyaz çikolatayı da benmari usulü eritip bir sıkma torbasına koydum ve şimdi aynen videoda izlediğiniz gibi üzerlerine sıkıyorum. Daha sonra bir kürdanla şekil veriyorum. Ve hepsine aynı işlemi uyguladıktan sonra biraz dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Bu arada hazırlamış olduğum meyveli muhallebiden arttı ve ben gördüğünüz gibi kaselere paylaştırıyorum ve bir çeşit daha tatlı elde etmiş oluyorum. Fakat sizler bu şekilde yapmak istemezseniz daha fazla sayıda milföy çanağı hazırlayabilirsiniz. Evet, kaselere paylaştırdım ve üzerlerini bir kaşıkla düzeltiyorum. Bu arada pişirmiş olduğum meyveli sos bittiği için ben bir paket daha hazırladım ve şimdi kaselerin üzerine paylaştırarak bir kaşıkla güzelce düzeltiyorum ve gördüğünüz gibi ikinci çeşit tatlımız da hazır ve buzdolabına kaldırıyorum. Evet, bu arada milföy çanakları da buzdolabında dinlendi ve üzerindeki sosu da iyice soğudu. Şimdi hemen sizlere bir tane keserek yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki milföy hamuruyla yapabileceğiniz en lezzetli tatlılardan bir tanesi. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.